Terapi alma sürecindeysen senin için hangi uzmanın uygun olabileceğine birlikte bakalım. İlk etapta ülkemizde ruh sağlığı hizmetlerine yönelik yasal düzenlemeler yetersiz olduğundan alanda çok fazla suistimal olduğunu belirtmeliyim. Dolayısıyla en temel ve en önemli kriter kişinin bu işi yapabilecek yetkinlikte olmasıdır. Psikoterapi hizmeti verme yetkisine sahip olan meslek grupları, psikiyatri alanında uzmanlık yapmış olan hekimler ile klinik psikoloji alanında uzmanlığı olan psikologlar ve psikolojik danışmanlardır. Dolayısıyla temel olarak bir uzmanda bu kriterlerin sağlanıp sağlanmadığına bakmak iyi bir başlangıç olabilir. Diğer bir değerlendirme kriteri ise terapistin hangi alanlarda uzmanlığının olduğudur. Çalışmak istediğiniz konuya dair uzmanlığı ya da tecrübesi var mı? Hangi terapi ekolleri çerçevesinde çalışıyor? Çocuk, ergen, yetişkin, çift hangi popülasyona hizmet verebilecek yetkinlikte ve bu alanlarda kaç yıllık tecrübeye sahip gibi sorular sizin için en uygun olabilecek terapist eşleşmelerini yakalamanıza yardımcı olacaktır. Sağlıklı günler dilerim.